Evet Hüseyin Bey, 2001 yılında Nihat Ergün döneminde Derince Belediye Başkanı iken size birinci dönemde %50 zam, ikinci dönemde %60 zam verildiğini sözleşmede. Fakat ikinci dönemin %60 zammını alamadığınızla ilgili devam eden bir mağduriyet yaşadığınızı öğrendik. Bu konuda bu gelişmeyi bize anlatabilir misiniz?
Anlatayım. Benim adım Hüseyin Öksüz. 1995 yılında Derince Belediyesi İtfaiye İdare Başkanlığı'na başladım. Akabinde Nihat Başkan'ın 2001 yani seçimlere gitmeden sözleşme imzalattık. 2 yıllık sözleşme. Bunun %50 ilk dilimi %50, ikinci dilimi %60 olmak üzere bize sözleşme yaptırdılar. Sendika başkanı dahilinde. Akabinde Nihat Başkan seçimleri kaybedince Halit Başkan, Saadet Partisi'nden Halit Başkan başkan oldu. Dendi ki ilk %50 dilimini ödedi, ikinci %50, 60 dilimini ben size ödemem dedi. O arada deprem girdi işte. Depremden sonra bu paraları alacağımızı belirtti. Para ödemedi. Tekrar bizi işte Nihat Başkan giderken Ali Haydar Bulut ikinci dönem AK Parti döneminde belediye başkanı adayı oldu. Nihat Başkan belediyeye geldiğinde konuşuldu. Dendi ki yani başkan olduğun zaman ilk önce bu bizim verdiğimiz hakkı devam etmeni istiyoruz. O da dedi ki tamam başkanım, ben dedi başkan olursam bu işçinin hakkını ödeyeceğim. Devlette devamlılık esastır dedi. Fakat başkan olur olmaz bizi İzmit Büyükşehir'e gönderdi. 103 kişi bu hakları ödemedi. Bizi İzmit'e sürdü. Biz de İzmit'e geçtiğimiz zaman özlük haklarımızla beraber İzmit bunları bizi ödemedi ve sağa sola sürmeye başladı. Kandıra'ya sürdü. Kandıra'ya sürdü. Biz her gün gidip günde 4-5 sefer imza attık. İmzalı pranga yedik yani biz. Ondan sonra biz 2 sefer 3 sefer basına çıkınca bizi aldılar tekrar Park Bahçeler Müdürlüğü'ne. Orada yol boyuna çöp toplattırdılar. Bizim yani bir itfaiye şoförü veya itfaiye eri olarak kadrolu elemanları bu tür yerlere sürdüler. Ondan sonra da Biz basına çıkınca bizi ekibe aldılar. Başka bir ekibe aldılar. Arabayı aldılar, şoförle aldılar ama itfaiyeden bizi gönderdiler. Haklarımızı ödemediler. Büyükşehir Belediye Başkanı bizi çağırdığında Münir Karaloğlu, Genel Sekreter o zaman şu anki Van Valisi bizi çağırdığında 42 kişi geldik. Bize dedi ki işte arkadaşlar siz nasıl belediyeyi dava edersiniz? Biz dedik ki başkanım yani biz bu İzmit Belediyesi'ni dava etmedik, AK Parti'yi dava etmedik. Bizim alacaklarımız Halit Altıntaş, Nihat Başkan'ın sözleşme yaptığı davanın devamı. Biz bu paraları alamadık. Bizi de buraya gönderdiler. Biz özlük haklarımızdan buraya geldik. Biz bu paraları istiyoruz, hakkımızı istiyoruz. O da döndü dedi ki Cuma'ya kadar dedi. O zamanki şartlarda Cuma'ya kadar dedi. Davayı geri çeken çeksin, çekmeyeni kapının önüne koyarım dedi. Çoğu arkadaşlar davayı çekti. Biz kaldık 40 kişi. Mağduriyetimiz devam ediyor. Akabinde emekli olduk. Emekli olduktan sonra bizden iş çıkışımızı verdiler. Emekli olduk. Emekli olduktan sonra biz bu hakları AİHM'e yani yargıdan İzmit'teki adliyeden kazandığımız davalar, adliyede kazandığımız davalar burada kazanıyoruz. Ankara'ya gidiyor, kaybediliyor. Biz de tekrar temize gönderiyoruz. Tekrar kaybettik yine. Tekrar geliyor. Fakat bu akabinde imza atıp da davayı aynı davadan parayı alan arkadaşlar var. Biz bu paraları alamıyoruz. Size diyorlar ki yani 40 küsur 50 kişi davayı kaybettiniz. AİHM'e gönderiyorlar. AİHM'e gönderdiler. AİHM'e gönderilen dava, AİHM'e gönderilen aynı şahıs gönderiyor. Erol Pekcan gönderiyor. Mehmet Bora Uluç gönderiyor. Aynı davayı gönderen adam aynı imzayla gönderiyor. AİHM'deki imza, oradaki AİHM'in karar imzası yok. Aynı dava tekrar geliyor geri. Yani kaybetmiş şekilde. Ama bir doktora gidiyorsunuz, bir heyet raporu almak için 3-4 tane imza alıyor. Bu gönderdiğimiz davada aynı imza. Gönderen de aynı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden bu tarafa gönderen de ayrı. Biz bu kağıt parçalarına inanmıyoruz. Bize resmi bir açıklama yapmalarını istiyoruz.
Peki bu mağduriyet kaç kişiyle başladı?
Bu mağduriyet ilk kazanan 93 kişi, 300 kişiyle başladı bu. İlk kazanan 93 kişi, onlar Büyükşehir'e geçti. Onlar paralarını aldılar, haklarını aldılar. 2003 senesinde 27'şer milyar lan 35 milyar arasında İzmit Büyükşehir bunlara parayı ödedi. 5 taksitle ödedi. Fakat o zamanki şartlardaki bu zamana döktüğün zaman bizim alacağımız para çok yüksek tuttuğundan bu rant meselesi oluştu. Burada çok büyük paralar diyorlar. Hatta 3 arkadaşımız 450'şer milyar alacağı çıktı. Mustafa Karagöz, Mehmet Sarıkaya ve Atilla Kavaldin'e bir arkadaşımız 450'şer milyara çıktı alacağı para. Fakat 80'er milyar verdiler bunlara, hesabı kapattılar. Ondan sonra işte biz de hatta imzayı atıp da davayı kazanan başka bir arkadaş var. Ferhat Bursalıoğlu, Ferhat neydi Ramazan Faratoğlu diye bir arkadaşımız başka avukata verdi. Tek bir avukata verdi. İmza attığı halde dosyasına parayı kazandı, parasını aldı. Biz Erol Pekcan'a işte Bora, Mehmet Bora Uluç'a verdiğimiz için bu davalar böyle sürüncemede devam ediyor.
Mehmet Bora Oruç mu?
Mehmet Bora Uluç eski Bora Başkanı. Artı benim şimdi mesela ana param bu mahkum mesailerden dolayı ana param var benim. Yani bir senedir bekliyorum. Yargıya gitmiş. Temize gönderdim ben eksik para olduğundan dolayı 25 milyar veriyor bana. Evet, benim diğer arkadaşımızın ana parası 15 milyar, ona çıkıyor 72 milyar. Benim ana param 19 milyar, bana çıkıyor 25 milyar. Bunda bir adaletsizlik var. O yüzden ben AİHM'e gönderdim. Yargıya gönderdim. Daha sonuç bekliyorum. Daha gelmedi. 1,5 yıl oldu.
Tamam. Bu konularda siz neler söyleyeceksiniz? İsim
İsmim ben Nurettin Gongur. Bu %60'lardan çok büyük sıkıntımız var. Bazı arkadaşlar haklarını aldılar. Avukatımız Erol Bekcan kazanacağımıza dair garanti söz verdi. Ve vermiş olduğu sözü de kendisi yerine getirmedi. Bu Kocaeli'de başlıyor mahkeme, kazanılıyor, Ankara'da bitiyor. AİHM'e göndermek için AİHM'e gönderildi. 20 kişi kadar bir arkadaş AİHM'e gönderildi. Ve bir zaman sonra gittim sonuçlarını öğrenmek için kaybettiğimizi söyledi. Açık olarak dedim, avukat bey nasıl yani bu kaybedilir falan. Kaybettik dedi. Ve burada çoğu arkadaşımız mağdur durumda. Biz yalnızca hakkımızı istiyoruz. Bu Halit Başkan hakkımızı geri aldı. Ali Haydar Bulut başkanımız da geldiği zaman siz belediyeyi mahkemeye verdiniz diye bizi direktman işten çıkarttı. İşten çıkarttı, mahkemeye verildi. Mahkeme geri iade verdi. Ve belediyemiz kabul etmedi. Buna mahsuben ufak bir miktarda para ödeme yapıldı. Ve bu parayı da avukatımız aracılığıyla tutan miktarı her ay 1 milyon 1 milyon ödeme yapıldı.
1000 lira 1000 lira.
Ödeme yapıldı ve AİHM'e gitti işte. AİHM'den sonra iş olumsuz olarak geldi. Bize söylenilen mahkeme komple unutuldu. Bitmiş bu iş. Biz istediğimiz hakkımız.
Yani deminki sohbetimizden burada ciddi bir rant döndü.
Çok, çok büyük rantlar.
Yani hatta 20 trilyona varan bir rantın olduğunuz
Çok büyük paralar dönüyor.
hesap.
Çok büyük paralar dönüyor. Yani bunlar
Ama sürpriz zenginler de oldu herhalde bu arada.
Sürpriz zenginlerde oldu herhalde, değil mi?
Sürpriz zenginler oldu. Yani artık bu kişisel olarak mı dönüyor? Bazı kişi hakkını alıyor, bazısı alamıyor. Yani bundan hiçbir şey anladığımız yok.
Tamam. Teşekkür ederim. Hürriyet Bey, siz bu konuda adınızı
Hürriyet Kütükçü, ben Nihat Ergün döneminde Derince Belediyesi kurulduğu zaman personel müdürlüğünde görev yapıyordum. Nihat Bey'in personel müdürlüğünü yürütüyorduk. O arada işte Nihat Bey'in vermiş olduğu, arkadaşların da bahsettiği gibi %50 ve %60 verilen zam konu edildi. Nihat Ergün bakanlığa geçtikten sonra Halit Altıntaş belediye başkanlığına geldi ve %60 bu verilen zammı veremeyeceğini, kabul etmeyeceğini söyledi. Feragat edilmesini istedi arkadaşlardan. Çoğu arkadaşlar da tabii bunu kabul etmedi, etmeyeceğini söyledi ama arkadaşların da söylediği gibi işte zoraki imzalarla, tehditlerle, işten atılma tehditleriyle bir şekilde imzalatıldı arkadaşlara. Hatta o dönemde Necdet Deniz başkan yardımcısıydı. Şahsen bana gelip kendisi işte arkadaşlara bu feragatnameyi imzalatın, imzalatmazsanız her ay 5-6 kişiyi, 10 kişiyi işten atarız gibi tehditleriyle resmen bana söylediğini hatırlıyorum. Yani bu bizim alacağımız bu hakkımızı biz istiyoruz. Bu bize verilen bakanlığın onaylı vermiş olduğu bir haktır. Geriye alınamaz. Avukatların da dediği gibi imzalatılan feragatnameler geçersizdir. Yani onların görüşünü söylüyorum. Feragatnameler geçersiz olduğundan dolayı yani bu haklarımızı biz istiyoruz. Bizim çoluk çocuğumuzun alacağı haktır bu. Bu haklar bizim sigorta primlerimize yansıyacak, maaşlarımıza yansıyacaktı o dönemde. Yani biz mağdur ettiler bizi o dönemde. Biz o dönemden bu yana hala hakkımızı arıyoruz. Hiçbir sonuç alamadık. Yerel mahkemede iki sefer kazanılan davayı Yargıtay bozmuştur. Yargıtay'ın bozduğu dava İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmiştir. Oradan da olumsuz cevap gelmiştir. Bu işlerde bizim bilemediğimiz bir takım olaylar döndüğünü hissediyoruz ama yapacak bir şeyimiz yok.
Bunun haricinde söyleyeceğim başka fazla bir şey yok. Arkadaşlar da zaten genel olarak anlattılar olayı.
Evet.
Evet.
İsim öğrenelim bak.
Burhan Arman.
Burhan Armağan.
Arman. Bu mağduriyetimizin bir şekilde giderecek muhatap bulamıyoruz. Yani %50, %60 diliminin en son diliminin mahkeme kanalıyla almış olan arkadaşlarımız var. Bir de mahkemeye bir şekilde mağdur ettiği kişiler var. Yani burada yerel mahkemede kazanılmış fakat Yargıtay'da bozulmuş. Bu Yargıtay'daki bozulan kararın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne ne şekilde bizi avukatlarımız yansıtmıştır, oraya ne şekilde mağduriyetimizi ifade etmiştir de ki bizim mahkememizi kaybetmesine sebep olmuştur bilmiyoruz ama burada bayağı bir şey, yani maaştaki farklılıklarımız var. Bizden sonra bu mahkemede kazanan arkadaşlarla bizim aramızda en az 600 lira, 500 lira gibi bir maaş farklılıkları meydana geliyor. Yani bu geriye dönük mağduriyetimizle birlikte maaşa yansıması gereken, çoluk çocuğumuza rızık olması gereken paramızın bir şekilde mağduriyetimizin giderecek olan kişilerin muhatap bulamadığımızdan biz muzdaribiz. Yoksa şahıslar, kişiler o kadar önemli değil yani. Buradaki mağdur olması gereken arkadaşlar kime gidecek, kimden ne isteyecek?
Şimdi birileri... Yok şimdi burada bir de tezat olan şu. Sizce de öyle mi bilmiyorum ama birileri kazanıyor ve hakkını alıyor. Sizler alamıyorsunuz.
Evet.
Aynı eşit şartlarda çalışıp aynı sözü alıp birileri hakkını alıyor ama siz alamıyorsunuz.
İşte evet, aynı yani burada
Yani burada adalet...
Aynı sonuç.
işte biz de o mağduriyetimizi giderilmesini istiyoruz. Yoksa hakkımız olmayan şeyi istiyor anlamında değiliz yani.
Evet.
Hakkımızı istiyoruz o kadar. Gereken muhatapların kimse bu konuda ilgilenmesini istiyoruz. Söyleyeceğim bu kadar.
Siz beyefendi.
Ben Mustafa Aktürkoğlu. Az ve öz konuşayım. Nihat Ergün döneminde Yapılan sözleşme akabinde seçim gelmek üzereydi. Halit Altıntaş aday adayıydı. Belediye başkan adayı adayı. Yani bizim sözleşmelerimizi geri almak istedi. Hatta toplantı yaptı. Dedi ki yani sözleşmeyi biz kararlıyız, geri alacağız. Arkadaşlar dedi ki bu sene sözleşmeleri geri alma, biz bu sene de sözleşme yapmayalım yani. Bu sene sözleşme istemediler. Biz kararlıyız dedi, bunu geri alacağız dedi. Ve akabinde seçimlere doğru Halit Altıntaş, Nihat Ergün'le anlaşamazsanız ben gelince daha çok vereceğim diye bütün arkadaşlara söyledi kendisi. Mahkemeye verdik. İşte bazı arkadaşlarımız kazandı. Bizimkiler olumsuz döndü. Ondan sonra insan haklarına gönderdik. Ve yine olumsuz döndü. Fakat burada şu insan haklarına gelen mahkeme kararıymış. Bizde buna inancımız yok. Fakat biz bunun incelenmesini istiyoruz. O kadar yani. Az ve öz konuşayım.
Hı. Teşekkür ederim ben. Hüseyin Bey, bu süreç yaşanırken hangi sendikaya üyeydiniz ve sendika bu konuda ne yaptı? Sendika başkanı kimdi?
Şimdi o zaman o dönemdeki sendika başkanımız Mustafa Taştekin'di. Yani bu imza olayı, geri çekme olayında sendika başkanı o zamanki şartlarda belediyenin maddi durumları sıkıntı çektiği için Mustafa Taştekin içerideki alacağını alamıyordu. Bir de bu parayı almak için yani işverenler işbirliği yaparak işçiyi tezgaha getirdiler. Yani kendi parasını alabilmesi için. Yani iş sendikayla beraber protokol yapıp eğer bu paraları geri alsaydılar zaten hiçbirimiz hak alamazdı. Hiçbir arkadaşımız hak alamazdı. Ama sendika da burada tongaya düştü. Yani ikisi beraber yani doğru dürüst bir şey pazarlık komple kuramadılar ama kurdukları komplonun içine aslında kendileri battı. İşçiyi mağdur ettiler. Yani eğer sendika eğer protokolla bu parayı işçiyi toplayıp sendika sözleşmesi yapar gibi protokolla bunu imzalattırsaydı o zaman biz hiçbir arkadaşımız bir şey alamazdı. Ama şu anda 90-100 kişi arkadaşımız, 150 arkadaşımız bu parayı alıp da geri kalan arkadaşlar bu parayı alamıyorsa bir mağduriyet veya birilerinin cepleri doluyor demek. Bir de mesela Mehmet Eryürek ilçe başkanımız, Adnan Balcı'dan sonra gelen ilçe başkanımız dedi ki ben başkan olursam AK Parti olarak yani ilçede başkan olursam ben bütün haklarınızı aldırtıracağım, ödettireceğim. Ama o da koltuğa oturduktan sonra ben ne yapayım, ben başkan mıyım, para kasası ben miyim dedi ama kendi kasasını epeye doldurdu. Yani kendine rant sağladı. Bizi yaktı, kendine rant sağladı yani.
Ne gibi rant sağladı mesela?
Her türlü rant sağladı. Yani İşlerini büyüttü, iş hayatını büyüttü. Fotoğrafçılıktan yani bugün İzmit'te soralım, Necat Keskin de fotoğrafçı, yılların fotoğrafçısı. Necat Keskin'in yanında yetişmiş bir şahıs. Nasıl oluyor da Necat Keskin'in 50 kat büyüklüğünde büyüyor? O da fotoğrafçı, o da fotoğrafçı. Yani Mehmet Eryürek'i Derince'de en iyi tanıyan biri benim. Yani abisi büfeciydi, reklamcı oldu. Reklam şirketleri kurdu. Belediyede de İzmit Belediyesi'nde reklam alıp servetine servet kattı. Yani bizi kullanarak, bizim adımızı kullanarak, yani bizi mağdur ederek belirli yerlere çalışmaya çalıştı. Ve de muvaffak oldu yani.
Yani ilçe başkanı olduktan sonra sözünde durmadı, size verdiği sözde.
Durmadı, durmadı, sözünde durmadı.
Tamam. Siz sendikayla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Sendika başkanımızın söylediği sözde durmadığını düşünüyorum. Sendika başkanımız bütün işçi imza atsa dahi ben kendim şahsi adıma imza atmayacağım dedi. Ve kendisi imza attı. Ve işçiyi direktman satışa getirdi.
Yani sizi sattı yani sendika.
İşçiyi komple sattı. Ve işçinin söylediği hiçbir hakkı alıp işçiye vermedi. Sendikada belediye taraftarı. Biz bundan
Nuriyet Bey, bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi benim düşüncem sendikanın imzaladığı protokolü belediyenin yerine getirmesi olağan bir şey. Yani yapılması gereken bir şeydir. Bu sendikayla yapılan sözleşme resmi bir sözleşmedir. Belediyenin yerine getirmemesi diye bir şey olmaz yani. Bu hakkımızı bize belediye ödemedi, vermedi yani. Sendikanın yapmış olduğu resmi sözleşmeyi uygulamadı. Biz verilen sözleşmeden doğan hakkımızı istiyoruz, arıyoruz yani. Bu konuda kararlıyız.
Siz sendikayla alakalı düşünceniz? Hangi sendikaydı bu?
Sendikanın Hizmet İş Sendikası.
Hizmet İş Sendikası.
Hizmet İş Sendikası.
Hizmet İş Sendikası'nın başkanı bize geldiğinde kesinlikle bu işten vazgeçmememiz gerektiğini, sonuna kadar direniş göstermemizi söyledi. Fakat ne hikmetse ilk vazgeçen kendisi oldu. Bizi de bu konuda işverenle takım işçi atma yetkisinin olduğunu bir şekilde bizi, yani imza atmayan kişileri öyle bir işverenin yetkisi olduğunu söyleyerek köşeye sıkıştırma, işçiyi zoraki imza atma mecburiyetine bıraktırdı diye düşünüyorum. Yani sendikanın yapmış olduğu bir şey olmadı bize yani. Kendi yapmış olduğu sözleşmenin arkasında durmadığından dolayı. Eğer kendisi durmuş olsaydı işçiler yek vücut durabilirdi. Ama ne oldu ne döndü bilmiyoruz. Onun için sendikanın Sendikanın tutumundan mağduriyetimiz var. Bu mağduriyetimizin de bir şekilde birilerinin gidermesini istiyoruz. Ve giderecek olan muhatapın da kim olduğunu da anlayamadık. Nereye gideceğimizi de şaşırdık yani. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar dediler ama böyle uyduruk bir karar da ki dünya işçi tarihinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin işçinin aleyhine vermiş olduğu hiçbir karar olmadığı.
Bu kararın İngilizcesini istediniz mi hiç? Aslını.
Hayır, kimsenin öyle bir şey avukat
Avukattan aldı arkadaşlar.
Aslı verilmiyor onun. Fotokopisi veriliyor.
İnsan haklarını arayan karar diye verdiler onu.
Tamam, teşekkür ederim. Hüseyin Bey, bu konuda son söylemek istedikleriniz ve yetkililere seslenişinizi öğrenebilir miyiz? Ne demek istiyorsunuz?
Tabii. Sayın Başbakanıma söylüyorum. Sayın Milletvekilim Nihat Ergün'e söylüyorum. Sayın eski Bakanım, Orman Bakanı Osman Petek'e sesleniyorum. Baştopçu'ya sesleniyorum. Verdiğiniz vaatler, verdiğiniz sözler nerede kaldı? Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma sesleniyorum. Sayın Derince Belediye Başkanıma sesleniyorum. Halit Altıntaş'a, Ali Haydar Bulut'a, Sayın Valime sesleniyorum. Sayın Savcıma, Sayın Hakimime sesleniyorum. Yani adalet, adalet diyorsunuz ve 93 kişi, 100 kişi kazandığı yerde geri kalan aynı avukatın kazandığı davayı neden başka avukatlar kaybediyor? Aynı avukat tekrar kaybediyor. Bizi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yönlendiriyorlar ve oradan da bir karar geliyor. O karara da biz itima etmiyoruz çünkü uyduruk kaydırık bir kağıt gibi görünüyor. Buna yetkililerden rica ediyoruz, Sayın Valimden rica ediyoruz. Bu konuya bir el atmalarını istiyoruz.
Teşekkürler. Siz bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Benim söyleyeceğim şunlar, Sayın Valimden rica ediyorum. Bizim bu durumumuzda ilgilenmesini istiyorum. Biz belediyede bize vermiş olduğu %60'ı diğer belediye başkanımız gelip geri aldı ve işten çıkarırım diye korkutup işçiye imza attırdığını, bu arada bütün çoğu kişilerin rant yaptığını, para kazandıklarını ve aynı avukatın 90 civarında kişinin kazanıp 100 kişi civarında kaybettiğini, aynı avukat üzerinden bu nasıl oluyor, buna akıl erdiremediğimizi, Ve bütün işçinin mağdur durumda kaldığını ve mahkeme Kocaeli'de başlayıp bitiyor, Ankara'da bozuluyor ve mahkeme AİHM'e gidiyor. AİHM'den olumlu cevap beklerken AİHM'den gelen hayır cevabıyla karşılaşıyoruz. Ve bu gelen kağıda biz işçi arkadaşlarımızla pek inancımız olmadığını söylüyorum. Bunlarla Sayın Valimin ilgilenmesini ve bakanlarımızın ilgilenmesini, yani büyüklerimizin ilgilenmesini arzu ediyorum. Teşekkür ederim.
Siz son sözlerinizi alabilir miyiz Hürriyet Bey?
Tabii ben Derince Belediyesi'nde Hizmet İş Sendikası'nın yapmış olduğu bu sözleşmeden doğan hakkımızı Sayın Bakanımız Nihat Ergün Bey'in bilahare ilgilenmesini istiyorum. Sayın Halit Altıntaş eski belediye başkanının ilgilenmesini istiyorum. Sayın Valimizin bu konuyla ilgilenmesini istiyorum. Bizim haklarımızın aranıp bize iade edilmesini istiyorum. Bizim doğal hakkımızdır bu. Yani bu konuyla ilgilenecek kişiler illaki olacaktır. İnanıyorum. Türkiye mahkemelerine, kanunlarına saygımız sonsuz, inanıyorum her şeye. Bizim için her şeyin hayırlı olmasını istiyorum.
Teşekkürler. Siz?
Evet, işverenin feragatnameyi baskı ve şantaj usulüyle, zoruyla imza attırmış olduğu bir kısmın işçilerin buna rağmen vermiş olduğu, açmış oldukları mahkeme neticesinin olumlu, bir kısmının da olumsuz. Yani biz olumsuz tarafında olmamız hasebiyle mağduriyetimizden dolayı bu işi tek yetkili merci olarak en büyük vilayetimizin mülki amiri olan valimizden rica ediyoruz. Bu konuda gereken belki bilgisi yoktur ama konuyu el atmasını ve mağduriyetimizin giderilmesini rica ediyoruz ve kendilerine güveniyoruz yani bu konuda inşallah hayırlı olur diye düşünüyorum.
Evet. Sizin son sözlerinizi rica edeyim.
Biz de valimizden ve özellikle Nihat Ergün bu konuyu en az bizim kadar biliyor zaten. İlgilenmelerini istiyor. Ayrıca avukatlarımızın bize söylediği insan haklarına örneği olan bir mahkeme şimdiye kadar geri boş dönmemiştir. Yani avukatlar bize söyledi yani. Şimdi boş geldi. Kağıtların ne olduğu belli değil. Avukatlardan arkadaşlar son kararı aldı. Mahkeme kararını.
Ne bileyim, valimizin ve Nihat Ergün Bey'in de ilgilenmesini istiyorum, bu işin incelenmesini istiyorum yani özellikle.
Teşekkürler.
Halit Başkan sözleşmeyi geri alınca yazıklar olsun dedi, yapmamalıydı dedi. Hani bu şekilde Nihat Ergün kendisi söyledi bunu.
Yani Nihat Bey Halit Altuntaş'la ilgili yazıklar olsun böyle yapmamalıydı mı dedi.
Yani tabii. <laughs> Evet. Nihat Ergün Bey'in verdiği sözleşmeyi iptal etti o.
Evet.
O zaman işte Halit Başkan geri aldığında o şekilde söyledi, yazıklar olsun dedi. Yani yapmamalıydı dedi. İşçinin hakkını yani yememeliydi diye bu kelimeleri kullandı.
Teşekkür ederim.
O bizim gibi bu mevzuyu daha iyi biliyor.
Hüseyin Bey, bu konuda mağdur sayısı kaç kişi?
İlk etapta verilen 93 kişi kazanıp haklarını aldılar. Akabinde 100-120 kişi daha verdi. Fakat bu korkudan dolayı mesela oraya süreriz, buraya süreriz. Korkudan dolayı 60-70 kişi çekti, 50-60 kişi de kalan, mahkemeye devam eden.
Bunların bu 50-60 kişi mahkemede devam eden mağdur var.
Evet.
Geri kalan da korkudan dolayı hem mahkemeden geri çekmiş hem de mahkemeye vermemiş olanlar mı?
Korkudan dolayı çekti. Korkudan dolayı. Evet. Evet, çektikleri halde de mahkeme iki belediyenin avukatlarına da para ödediler.
Çektikleri halde.
Çektikleri davayı çektikleri halde iki belediyenin avukatına da para ödediler. 4'er 100 milyon para ödediler o zamanki şartlarda.
Tamam, teşekkür ederim.